Bu şimdi Chandler cevizimiz. Amerikan Kaliforniya. İlkbahar donlarından ve geç donlardan etkilenmeyen ceviz. Yerli ve ziraat cevizlerine nazaran yaklaşık olarak 25 gün veya 30 gün sonra filizlenen, çiçek açan bir ceviz türü. Bu ceviz ilk alındığında 4 metreydi. Biz bunu 1,5 metreye indirdik diktiğimiz zaman. Daha sonra biz bunu Aralık'ta diktik. Mart'ta bu gördüğünüz boya getirdik. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Bunda yan sürgünler, yan dallar oluştu. Bakınız 1, 2, 3, 4, yaklaşık 5 tane. Biz bunların hangisi daha canlı ise onu bırakacağız ve diğer tüm dalları alacağız. Yani tek dala indireceğiz bunu. Bu yanındaki de herek. Sanıyorum bunu Temmuz sonu veya Ağustos ortaları gibi bu tek dala bıraktığımız dalımızı hereğe bağlayacağız. Bunun ilk sene sürgünü 1,5 metre gibi olacak. Yaklaşık olarak minimum o civarda olacak. Ama ikinci senesinde 3,5-4 metreye kadar gittiği söyleniyor. Eğer öyle giderse, o boya ulaşırsa tepe vurumunu yapıp yan dallarını alacağız. Şimdi şurada bakınız. Bu akülü budama makasımız. Şimdi ilk senesinde bu ceviz veren bir tür. Bakınız şu görüyorsunuz. Şu ceviz. Bu birçoklarında mevcut. <clears throat> Biz ne yapacağız? Köküne çalışsın, gövdesine çalışsın diye biz o cevizi de alacağız. Diğerlerinde olan cevizleri de alacağız. Şunu söyleyeyim. Biz 4 metreden ilk başta bunu niye 30 santime kadar indirdik? Kök ve gövdesine çalışmasını istediğimiz için bunu bu seviyeye indirdik. Burası Karadeniz, Ordu, Aybastı Pelitözü. Yaklaşık olarak 150'ye yakın bir ceviz fidanı diktik. Chandler ceviz fidanı diktik. Bu zirai ceviz olarak, ticari ceviz olarak Ordu'da ikinci sanırım araştırmamıza göre. Biz ikinciyiz. Bizden önce bir yapan dostumuz olmuş. Biz bir cesaretle kardeşlerimizle, ailemizle beraber karar verdik.
Böyle bir yola girdik. Şimdi bunun bakımı benden, finansmanı kardeşlerimden, ailemden. Güzel gidiyor. Ben severek yapıyorum. Bu yaptığım işlerin videolarını, görsellerini ailemle paylaşıyorum, kardeşlerimle paylaşıyorum. Ben burada bunlarla uğraşırken ne kadar mutlu isem, onlar da benim çabamın ve gayretimin, emeğimizin bu şekilde neticelenmesinden mutlular. Şimdi ben <clears throat> daha birkaç dalını kestim. Şurada şimdi bir dal var. Onu alacağım. Şimdi aldım. Şurada iki dal var. Bakınız küçük, şu iki dal küçük. Onları iptal edeceğiz. Şuradan yaklaşık olarak 40-45 derece gibi kesiyoruz bunu. Şimdi bunun cevizin bir de şöyle bir özelliği var. Şu kısımdan kestiğimiz yerlerden bu acı su akıtıyor. Şimdi ben yaklaşık olarak yarım saat 45 dakika sonra aşı macunu bunların bu kısımlarına uygulama yapacağım. Çünkü tam şu kısımdan ceviz ağaçlarında bir öz var. Buradan yağmur suyu girdiği zaman, normal su girdiği zaman bakınız bu şekilde köküne kadar gidiyor ve çürütüyor. Şimdi şurada görmüş olduğumuz cevizi de hiç şey yapmadan, bakınız tam parmağımın ucunda, bunu hiç şeyine zarar vermeden hafif çevirerekten alıyorum. Bakın bu cevizi aldım. Bu ceviz. Şimdi bu cevizimizin içerisinde %10 gibi bu tozlayıcı olmadan yetişmiyor. Kendine tozlayıcılığı yeterli değil. Bu Chandler tozlayıcı olarak da Fernet de bize tavsiye ettiler. Bunu kim tavsiye etti? Hayrettin Yedigöz diye bir ziraat mühendisi dostumuz var. Bu fidanları Balıkesir'den aldık. İsmini söylememizde, firmasının ismini söylememizde mahsur yok. Fidan Fide Anonim Şirketi'nin sahibi Hüseyin Olacak beyefendiden aldık. Kendisine de teşekkür ediyorum. Hakikaten bizlere göndermiş olduğu fidanların tamamı tuttu. Yani sıfır fire verdi. Biz de şimdi bu bahçemizdeki Kesimlerimize devam edeceğiz. Karadeniz'de hava çok bozuk. Yani güneşi görmüyoruz. Yani güneşsiz yaşıyoruz. Şimdilik sizlere aktaracağım bu kadar. Daha sonra bunların aşı macunlarını da süreceğim. Zamanım olursa, zamanım kalırsa bunların gövdelerini de su bazlı plastik tavan boyası ile boyamamız gerekiyor ki zarar vermesin. Şu kısım yine dediğim gibi aşı macunu kullanılacak ve gövdesi ve şurası ve şu kısımlar aşı macunu, gövdesi de su bazlı plastik tavan boyası kullanılacak. Şimdilik bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.